Projeme destek olun arkadaşlar. Bir para vermenize gerek yok. Sadece bir düğmeye basacaksınız. YouTube kanalıma abone olacaksınız. Oradan para kazanabilirsem, desteklerseniz tarla alacağım. Çocukken yediğimiz incir, üzüm, nar, erik, portakal, bu doğal meyveleri, sebzeleri çoğaltıp gelecek nesillere aktarmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü şimdi doğan çocuklar ileriki zamanlarda bu meyveleri, sebzeleri bulamayabilir. Hep piyasadaki ürünler G D O'lu, hormonlu, zirai ilaçlı, kimyasal gübreli, genetiğiyle oynanmış yani hepsinin. Bu doğal ürünleri gelecek nesillere aktarmak için büyük bir tarla alıp dikeceğim inşallah, alabilirsem, desteklerseniz. Onlar da doğal ürünlerden yesinler. Ekolojik dengeye düzeltmek için <coughs> projemden başka bir çare yok. Zirai ilaçsız, kimyasal gübresiz, G D O'suz, hormonsuz, tamamen doğal üretim yapıyorum. Bunu tüm herkese, herkes bunu şey yapsın, görsün, güzel olduğunu görsün, faydalı olduğunu, herkes bunu yapsın istiyorum. Bir tane örnek bahçe yapabilirsek inşallah, desteklerseniz bunu tüm arkadaşlarımız yapar. Çünkü zirai ilaç, kimyasal gübre parası cebimizde kalıyor. Tamamen karlı, doğal. İnsanlar, hayvanlar, bitkiler doğal yaşasın yani. Siz bilirsiniz. Desteklerseniz, YouTube kanalıma abone olursanız bunu başarabiliriz. Yoksa böyle gelmiş böyle gider. Yediğimiz ürünlerin hepsi G D O'lu, hormonlu, zirai ilaçlı, kimyasal gübreli. İnsan sağlığına çok zararlı yani. Belki on yıl sonra çıkar onun zararı. Şu anda çıkmaz yediğiniz, pazardan alıp yediğiniz sebzelerin, meyvelerin zararları yıllar sonra çıkıyor arkadaşlar. Doğal üret, üretmek lazım. Sağlıklı yaşam için. Teşekkürler.